Hep birlikte kübizm konusuna bir başlangıç yapmıştık. Ne demiştik? Kübizmin kelime anlamını öğrenmiştik. Karenin üç boyutlu haline küp deniyordu. Ve bu ismi kullanarak bir akım yaratan ressamlar vardı. Bunlar ressamların bir grubuydu. Ve bu grubun en ünlü temsilcisi sevgili Pablo Picasso'ydu. Şimdi bugün daha farklı bir uygulamayla kübist bir çalışma yapacağız. Hazırsak başlayalım. Evet, çalışmamız için çocuklar bir tane A4 kağıt, pastel boyalar, bir de eski dergiden yazılı bir kaç parça kağıt yeterli olacak. Önce şöyle düz bir çizgi çizeceğiz. Bu yapacağımız şey bir gitar olacak ama kübist bir gitar olacak. Bakın şöyle eğri büğrü çizgilerle bunun sapını yapıyorum ve siyaha boyuyorum. Bu arada çocuklar size resmi yaparken biraz kübizmi de anlatmak istiyorum. Öncelikle kübizm gerçekten çok önemli bir sanat akımıydı. Çok farklı bakış açıları getirmişti. Hem zamanı hem de nesneyi istediği gibi yapabiliyordu ressam. Zamansız ve mekansız bir alan yaratmışlardı. Yaptığım bu parçadan aşağıya doğru düz bir çizgi ineceğim. Bu bir gitar olacak. Ortasına da bir yuvarlak yapıyorum. Bu da gitarların ortasında oluyor ya, onlardan olacak. Hemen altına küçücük bir dikdörtgen daha ekleyeceğim. Bu detaylar gitarımı daha gerçekçi yapacak. Çünkü ben gitarı gerçekte olduğu gibi değil, biraz daha eğri büğrü kendime göre yapacağım. Şöyle düz getireceğim, keskin hatlarla çevireceğim. Mesela aynı yerde bitirmeyeceğim, birazını daha uzun yapacağım. Bunu kimse karışamaz. Bu şekilde yapacağım ve iç kısmını güzelce ama çok güzelce biraz sonra boyayacağım. Öncesinde siyah kısma bakın şöyle gitarda var olan yatay çizgileri ekliyorum. Sonra gitarları görürseniz böyle noktalar olduğunu göreceksiniz. Onları da böyle ekliyorum. Tabii ki tam olmadı. Gerçekte olanın aynısı değil kesinlikle. Şimdi tellerini ekliyorum. Gene beyaz çizgiyle aşağı doğru çektiğimde tel etkisini yaratacağım. Dediğim gibi kahverengi alarak burayı elimden geldiğince güzel boyayacağım. Bu arada kübizm sanat akımının en ünlü temsilcisi Pablo Picasso'ydu çocuklar. Picasso dünyanın yaşarken ünlü olmuş, gelmiş geçmiş en dahi ressamlarından biridir çocuklar. Tıpkı Atatürk gibi, Atatürk hangi yılda doğmuştu seslerinizi duyar gibiyim. 1881 yılında doğmuştur Picasso da çocuklar. Çok enteresan değil mi? O da sanatta gerçekten çok farklı bir insan. Asla yeri yadsınamaz. Picasso'nun babasının mesleği çocuklar resim öğretmenliğiydi.
Ve aynı zamanda dışarıya resim yaparak da para kazanıyordu. Picasso daha küçük yaşta resimle tanışmıştı ve çok güzel resimler yapıyordu. Gerçekten babası bile onu fark etti. Bitiremediği bir resmini tamamlamasını istedi. Bu bir güvercinin ayaklarıydı. Picasso o resmi öylesine güzel yaptı ki resim babasının tahmin ettiği rakamdan çok daha yüksek bir fiyata satıldı. O gün babası boya kalemlerini aldı ve Picasso'ya hediye etti. Bu saatten sonra bu evde resim yapacak biri varsa o da sensindir dedi. Şimdi dergimi aldım çocuklar. Yazılı kısmı bana lazım. Bazı yerlere bunlardan ekleyeceğim. Çünkü kübizm aslında analitik ve sentetik olarak ikiye ayrılıyordu. Bunlar detay, daha sonra öğreneceğiz. Ama bu tarz eklemeler de kübizmde çok önemli yer tutuyor. Dışarıdan gelen bir malzemeyi eklemekte. Şimdi ben bu yazılı kısmı kendime göre bir şekil keseceğim. Bakın gitarımda keskin bir yer yapmışım, düz bir çizgi. O yüzden bir yeri düz bırakacağım. Geri kalan kısmı öylesine, hiç önemli değil şekli kesebilirsiniz. Böyle bir küçük parçacık ayarlıyorum. Hemen bunu da buraya yapıştıracağım. Çocuklar, Picasso her zaman böyle resimler yapmazdı. Daha önceleri, yani 14 yaşındayken bildiğiniz fotoğraf gibi resimler de yapardı. Çok yetenekli biriydi. Hayatı boyunca ölene kadar 90 küsür yaşında ölmüştür. İnanılmaz derecede çok eser bırakmıştır. Hala Picasso'nun eserleri, bazen hiç görülmemiş eserleri bile bulunmakta. Çok önemli bir sanatçıdır. Her tür konuya değinir. Şu küçük parçamı da alıp gene bu yukarı tarafa, şunları kenara koyayım. Şu yukarı tarafa bunu yapmayı düşünüyorum. Gene bir tarafını düz bırakacağım. Diğer tarafında gene böyle birazcık kendi kafama göre bir dalgalı gibi hafif dönen bir şekil vereceğim. Kestim. Bunu da böyle mi yapıştırsam ya da yukarı doğru da yapıştırabilirim. Evet, arkasına hemen yapıştırıcımı sürüyorum. Çocuklar, evet. Bunu da böyle yapıştırıyorum. Şimdi bu aşamadan sonrası daha kolay olacak. En zor kısmı burasıydı. Şimdi sadece kendime göre alanları böleceğim. Yalnız şurada bir tane daha yazı parçası eklemek istiyorum. Siz iki taneyle de bırakabilirsiniz. Ben bir parça şurası eksik gibi geldi. O yüzden bir parça daha ekleyeceğim. Yine aynı işlemi yapacağım. Bu arada kübist ressamlar arasında, daha doğrusu kübizmin başlangıcı aslında gerçekten 19. yüzyıl sanatını çok etkiledi çocuklar. Bir sürü yeniliğe açık olduk o sayede. Her sanat akımı gerçekten de sanatı çok derinden etkiliyor. Şurayı keselim. Şimdi bunun arkasına da yapıştırıcımı sürüp bunu en köşeye yapıştıracağım. Köşelerinden yararlandım. Sanki resmin bir parçasıymış gibi oldu böylece kestiğim kağıt yazılar. Şimdi şuradaki fazlalıkları bir keseyim. Sonra da daha eğlenceli kısmına geçeceğiz. Burası zor kısmıydı çocuklar. Bu çalışmalarınız sanat gecesi olmayacağı için yıl sonu internet video sergisi olacak. Onda yayınlanacak. Lütfen sonrasında videoda resminiz olmazsa ben de siz de çok üzülürsünüz. Lütfen resimlerinizi tamamlayıp bana gönderin. İyi bir şekilde tamamlayın çünkü bu sizi temsil edecek. Her yerini çok güzel pürüzsüzce boyamaya çalışın. Şimdi yapıştırdığım kağıtlarımın kenarına şöyle kontür geçiyorum. Siyah pastel boyamla bunları resme daha da dahil ediyorum. Sanki artık bunun bir parçasıymış gibi görünmelerini istiyorum. Hemen bu tarafı da geçeyim. Bir de bu arada alanları da ben şimdiden bölmeye başlayacağım. Bu alanlar tamamen kafamıza göre yapıyoruz çocuklar. Çok fazla alanda yapabilirsiniz. Ama ne kadar net olursa o kadar iyi. Ben bak gördüğünüz gibi çok fazla alan yapmıyorum. Bu kağıdım A4 kağıt bu arada. Kendinizi de fazla yormadan temiz ve güzel bir çalışma çıkarmanızı umut ediyorum. Şimdi bakın şu noktaladığım yerleri siyaha boyayacağım. Bu siyahlık da gene onları resme dahil etmeme katkı sağlayacak. Resmin tam bir parçası gibi görünecek. Bu alanları da boyarken çocuklar siyah elinizi kirletebilir. Ben biraz daha havadan tutarak boyuyorum. Ama siz isterseniz elinizin altına bir peçete koyabilirsiniz. Böylece kağıdınızın geri kalan kısmına siyah boya değerek kirletmemiş olur. Mutlaka beyaz yerleri çok güzel boyamaya özen gösterin çocuklar. Hemen şuralarını asla beyaz noktalıklar, boşluklar hiç kalmasın. Çok pırıl pırıl bir boyama olsun. Bunu zaten okulda yapıyorduk biliyorsunuz. Şimdi ben şu kısmı da sarı ile boyayacağım. Ben geçen online dersimizde göstermiş olduğum şeyi göstereceğim aslında şimdi birazcık. Burayı sarı ile boyadıktan sonra burası dümdüz bir sarı olmayacak. Üzerinden çizgiler geçeceğim çocuklar. Böylece bunu farklı bir etki yaratmasını sağlayacağım. Burayı da güzelce boyayayım. Her zaman çok güzel boyamaya özen gösterin. Resmimizi en çok gösteren şey temiz ve iyi boyanmış olmasıdır. Şimdi bakın turuncu pastel boyamı alıyorum. Düz çizgiler çiziyorum. Bakın o sarı etkiyi değiştirdim.
Evet, şimdi tekrar kırmızı rengimi alarak burayı da kırmızı boyamaya karar verdim. Ben bugün bu resmi yaparken sıcak renkleri kullanarak tamamlamayı düşünüyorum. Bunun böyle sıcak bir etkisinin olmasını istiyorum gerçekten de. O yüzden sadece sıcak renkleri kullanacağım arka planda. Bir de sıcak renk olmayan ama hiçbir değeri olmayan nötr renkler dediğimiz kahverengi ve siyahları kullandım. Ama daha çok renk olarak sıcak renk kullanacağım. Burayı da ve burayı da öyle renklerle yapmalıyım ki hangisine karar verirsem o onu dengelemiş olsun. Mesela şuraya şimdi kırmızı yapacağım. Fakat iki tane kırmızının olması birazcık olayı sıradanlaştırıyor. O yüzden bu kırmızının üzerine siyah pastel boyamla bazı dokular ekleyeceğim. Hatırlıyorsanız Martı Jonathan'ın hikayesini dinlediğimiz o derste martımızın arkasını sadece dokularla doldurmuştuk. Dokular birbiri ardına tekrar eden şekillerdi ve doku hissi yaratıyordu bu. Şimdi siyah boyama kısmını tekrar tamamlamak üzere başlıyorum. Evet, şimdi burayı da siyah boyayacağım. Biraz yaklaştığım için resmi tam göremeyebilirsiniz. Çok özür dilerim o yüzden. Ama maalesef yaklaşmak zorunda kalıyorum. Burayı da siyah boyuyorum. Böylece benim siyah alanlarım bitti. Geri kalan kısmını, evet, şimdi ben sarı renkle burayı da boyamak istiyorum. Çünkü oradaki sarımda turuncu çizgiler olduğu için o başka bir etki yaratmıştı. Şimdi sadece sarı olarak göründü. Evet, soğuk renkler kullanmak istemiyordum. O yüzden yine turuncuyu alayım. Burayı turuncuyla boyayacağım. Çünkü turuncuyu sadece çizgi olarak kullanmıştım. O yüzden burayı turuncuyu böyle bırakabilirim.
Şimdi başka ne yapabilirim diye düşünüyorum. Aslında birazcık evet sıcak renk olmasa da nötr renk demiştik. Gitar sanki parçalanmış gibi görünsün diye kahverengiyi de kullanacağım. Burayı da kahverengi boyamak istiyorum. Sanki gitarın bir parçası buraya gitmiş ve ben onu o köşeden görmüşüm gibi bir his yaratsın istiyorum. Burayı da çok özenerek güzelce boyuyorum. Evet, şimdi kahverengi kısmını da yaptım. Bunun üzerine siyah, hani gitarın üzerindeki yuvarlak var ya, onun gibi bir etki yaratmak istiyorum. Bir küçük, bir büyük yuvarlak yapacağım. Şöyle içini güzelce siyahla tekrar boyayayım. Buraya da gene siyah bir nokta ekleyeceğim. Orada değişik, bakın onun tekrarı gibi göründü. Bir tek bu kaldı. Bunu da sarı yapacağım ben. Sarıya boyamayı tamamladıktan hemen sonra ben bunun üzerine iki tane düz sarı olmasın diye üzerine kesik çizgilerle, turuncu kesik çizgilerle bir aşağı bir yukarı şöyle kesik çizgilerle bir gene doku alanı yaratmak istiyorum. Hatta böyle noktalar da eklersem daha da güzel olacağını düşünüyorum. Çalışmamız bu kadardı. Çok özen göstermeniz lazım. Bakın ben bile buralarda daha düzgün yapabilirim. O yüzden siyahla geçtiğim yerlerin tekrar üzerinden geçeceğim. Tüm siyahla geçtiğim yerlerin üzerinden geçeceğim. Bu siyahla geçerken fark ediyorum ki gitarın kahverengisini de çok iyi boyayamamışım çocuklar. O yüzden onu da tekrar üzerinden geçeceğim. Bu siyahla geçme kısmı bittikten hemen sonra kahverengiyle de gitarımın tekrar üzerinden geçmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi bütün beyaz noktaları kapatacağım. Daha parlak ve pırıl pırıl bir görüntü olması için gitarımı güzelce boyayacağım. Biraz eğildiğim için görüntü kapanabilir. Özür dilerim bunun için. Bakın kahverengiyle gayet güzel boyadım ve çok güzel oldu. Görüyor musunuz çocuklar? Harika bir çalışma oldu. Sizlerin de harika yapacağınıza eminim. Sevgiler, iyi çalışmalar.